Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzda biz bu kutuyu açacağız ve etkinlik yapacağız.
Evet.
Hemen başlayalım video. Uzun olmasın ama uzun da olabilir, bilmiyoruz.
Durdur Asya.
Hayır. Evet, durdurmuyoruz. İşte bir tane İlayda için şey.
Ben göstereceğim.
İlayda ismini söyle.
Yumuşak.
Bu da makas. Bir makas bana olsun.
Bu neydi ismi?
Bu kalemlik ikimizin ortak.
Yumuşak portakal.
Bunları da ortak kullanacağız. Çöp gibi duruyor. Ve bunları da. Yeşil. Kırmızısı da var.
Kağıtlar iki tane.
Şöyle var.
Yutmuş şey.
Bir tane rengarenk. Çöp gibi. Ve böyle bir tane var. Evet, bir tane daha bundan var.
Böyle bir şey var, defter.
Defterler epey var. Bu da benim için.
Ve bir tane yapıştırıcı.
İlayda için makas. Ve içinde başka şey kalmadı. Bunlar geldi.
Hey! Hadi onu masaya yap onu.
Evet. Masa fikri iyi. İyi bir fikir düşündüm. Ama bence
Hey! Arkadaşlar.
kağıtları alalım bence.
Evet.
Kendimize. Evet. Biz başlıyoruz.
Şimdi ben ne çizsem? Aa, bana kalem lazım. Hemen.
<laughs>
Nerede?
Bir şey olmadı. Şimdi ben
Kahverengi değil, siyah siyah.
ne yapsam bununla?
Ben de düş.
Kaplumbağa mı yapsam? <laughs> Düşünüyoruz.
Kapan kapan.
Neye kapan diyorsun?
Şuna ya.
Evet, bekle, düşünüyorum ben.
Geldi.
Aklıma gelmiyor. <laughs> Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Aa, benim de böyle ama söylemeyeyim arkadaşlar. En sonunda görersiniz.
Ben şunlarla taşlar yapacağım. Şunlarla. Bence biz bunun ikinci bir bölümünü çekelim. Hep çekelim bundan. Ben taşlar yapıyorum.
Bu birinci bölümü yani.
Yani bir ilk yapacağımız bir şey olacak. Sonra başka şeyler yapacağız.
Sakın bakma bana ya.
Ama arda arda atacağız. <laughs>
Ne yapacağımı söyleyeyim mi? Kulağına.
Tamam.
Aa, çok güzelmiş. Ben de İlayda'ya söyleyeyim.
Aa, çok güzelmiş ya. Nasıl yapacağım? Süsleyeceğim mi? Ama.
Taşlarla olacak. Ve bizim de yaptığımızı tahmin edebilirsiniz.
Evet. Yani.
Tahmin etme oyunu gibi. <laughs> Düşünün mesela. Hem tahmin etme oyunu hem etkinlik. Ben şu an bunları parçalıyorum. Siz de öyle yapın. Ama ya da keselim bence.
Ya da bakın.
İlayda'nın yaptığını yapabilirsiniz. Ben de söyleyelim.
Evet. Ben bir kedi yapacağım. Onu süsleyeceğim.
Ben de balıkların olduğu bir şey yapacağım. Ama şurayı şöyle bir kesmem gerek. İlayda kağıdı mı değiştirsek?
Ne?
Çünkü baksana ben böyle yapacağım. Bunu kesmem gerek.
Makas. Bu benim makasım.
Böyle de olmasını istemiyorum. Değiştirsek mi?
Ben burada kedi çiziyorum.
Burayı da çizersin. İleride şu an biz şey olduk. <laughs> Ya ne yapacağım ben buna?
Yaparsan yap, ne yaparsan yani.
Benimki kötü olacak. Senin yüzünden.
Ya abi nasıl silgi lazım?
Öf İlay, keşke burayı yırtmasaydın. Sen yırttın bunu. Benim hiç güzel olmayacak. Bakın. Bu çok kötü. Ben bunu kullanmıyorum. İlayda sana da vermiyorum bir daha.
Ne?
Onu sen kullanacaksın diğer videoda. Çünkü sen yırttın.
Hayır.
Sen yırttın.
Arkadaşlar biz bir sürü eşya var.
İlayda yırttığı için.
Kutuda.
Ne diyorsun ya? <laughs>
Burada İlayda yazıyor. Ama gözükmüyor.
Çünkü okullu için kullanıyor İlayda.
Evet.
Okulda kullanıyor. Birinci sınıfta İlayda.
Videoyu durdurur musun?
Ne oldu? Devam ediyoruz.
Yap.
Devamını zaten siz bizim ne yaptığımızı görmüyorsunuz. Çünkü biz aralattırdık.
Çok güzel oluyor.
Bence de çok güzel olmuş. Ben de önce kedi yapmak aklıma gelmişti. Ama sonra böyle.
Ama benim önce aklıma gelmişti.
Hayır, en önce benim gelmişti ama ben ondan sonra vazgeçtim.
Ben aklıma gelmişti kedi yapacağım diye kağıt alınca. Sonra ben de o yüzden düşürüyorum yaptım şakacıktan.
Ben şunları bir tabak gibi bir şey koyacağım. Mesela Barbie küveti.
Ne?
Yani Barbie'nin havuzu, köpeğinin havuzu. Ama biz Barbie'lerin normal havuzu olarak kullanıyoruz ya da banyosu olarak kullanıyoruz. Ya da Chelsea'lerin havuzu. Evet, şimdi ben bunu yan yatıracağım İlayda. Çekilir misin biraz? <laughs> Neyse ben şöyle boyayacağım, böyle böyle.
<laughs>
Sarı.
Sarı kalem.
Kum yapacağım çünkü.
Ben de kedi içini sarı boyayacağım.
Neyle süsleyeceğim? Sen resim mi çizeceksin yani? Normal.
Hem resim çizeceğim hem süsleyeceğim. Ne olmuş?
Güzelmiş. Sürpriz kutusu gibi olduk he.
Evet.
Biz zaten bazen sürpriz kutuculuk oynuyoruz. Orayı izliyoruz.
Arkadaşlar dişim çıkmıştı.
Benim de dişlerim sallanıyor. Ne olmuş yani?
Büyümüş mü? Dişim.
İlayda hiç görmediler ki onlar. Yok, epey büyümüş.
Ne?
Diğerlerine yetişiyor neredeyse. Bunun ucu bitmek üzere. Ben şuradan yontacağım. Bakalım. Bakın tırtıklı makas. Burada yok galiba. Kalem tıraş.
Silgi varsa hemen ver.
Ha, kalem tıraş şeyi buldum ama bunu nereye?
Ya silgi dedim.
Ben geldim. Bana açabilirsiniz. Aldım ben şimdi.
Ya Allah Allah.
Düşme ya düşme. Hadi gel sana. Yontalım. Çöp kutumuz yardımda.
Yardımda değil. Silgim yok. Silgi yok yani silgi. Kalem.
Makaslarımız da var.
Silgi bu.
Kardeşim neredesin? Bizi çağırıyorlar. Kardeşim bizi çağırıyorlar. Neredesin? Allah Allah. Neyse. Makasımız şey olsun. Hadi. Hadi biz devam edelim. Her yaptığımız işlere.
Bak.
Buka buka buka. Buka buka buka.
Ben burada böyle balıklar çizeceğim bir de. Hem kendim çizeceğim hem bunlardan da yapacağım.
Arkadaşlar ben
Güzel olacak. Siz de yapabilirsiniz bizim gibi. Çöp kutusu gidebilirsin yanımızdan.
ne de olsa ama hayal edin.
Ben gidiyorum.
Değil mi Asya?
Görüşürüz. Arkadaşlar.
Asya benim tokamı takmışsın.
Ay, sen de benim sakamı takmışsın.
Ama bu eski.
Ama yine de benim tokam diyorum. <laughs> Biz toka mı değişimi yapsak? Neyse neyse bir şey olmaz. Evet, böyle boyuyorum. Siz göreceksiniz. Şimdi siz de yapın.
En son.
Videoyu durdurarak yapabilirsiniz. Böyle durdurursunuz YouTube'da. Siz de bizim gibi yaparsınız. Biz belki biraz hızlı yapıyor olabiliriz.
Evet, sizden daha hızlı.
Ama bizden hızlı olanlar da olabilir.
Evet.
Evet, bakın. Çok güzel mi? Şimdi bunlarla süsleyeceğim.
Balık olması anlaşıldı bence.
Bence de balık olduğu anlaşıldı. Siz anlardınız ben söylemesem bile. Değil mi yani? Bir dakika.
Lolo. Ha, hey, yine silgi lazım.
Ne oldu ya buna?
Silgi nerede? Silgiyi kaybettim.
Bu yapıştırıcı böyle normal sürülmüyor. Çünkü bu yapıştırıcı bozuk çıktı.
Evet.
Birisi kullanmış demek ki. Kim kullandıysa acaba? Kim? Bence kullananlar yanlış yapıyorlar.
Ya silgi. Pembe silgi.
Tamam, içine yapıştırıcı çıktı. <laughs>
Evet.
Ve böyle. Tamam. Bakın. Taşlar bunlar. Siyah siyah taşlar.
O da çok güzel oldu.
Güzel mi oldu benimki? Sen benimkine mi diyorsun, kendininkine mi?
Seninkine de diyorum, kendiminkine de.
Bence de. <laughs>
Ben yüzüne en sona yaparım. Şimdi süsleyeyim biraz. Çünkü Biraz süsleyeyim.
Evet, çok güzel oldu bakın. Harika. Süslü. Ben bu resmi şuralara falan asarım.
Ben de bu resme. Bana şu...
Biz süslü resimler yapıyoruz bugün. Bugün ama diğer videolarımızda da süslü resim yapalım bence. Ben bir dahaki de kaplumbağa yapacağım.
Oo, çok iyi.
Aslında kaplumbağayı sevmiyorum. Çok korkuyorum ondan.
Ben de gerçek olsa çok korkarım.
Ama çizdiğimden korkmuyorum. Zaten çizdiğimizden hiç kimse korkmaz.
Kağıt ne kadar var ona göre keseceğiz.
Korkanlar gider. Ama gerçek çizilirse korkarım gerçekten.
Bir dakika.
Ben büyüyünce ressam olmayı düşünüyorum. Sen?
Arkadaşlar.
Sen büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Ben bir şey olmak aslında istemiyorum.
Ama olman gerekir. O zaman para kazanamazsın. Koltuğa şeyim. Yani koltuk diyorum. Neyse. Çok güzel oldu. Biz şu an sabah yapıyoruz bunu ama siz öğlen izleyeceksiniz belki. Çünkü sabah izlenilmiyor video çok.
Evet, biz sabah.
Ama bizim evdeki Hira izleyebilir belki bu videoyu. Hira çünkü bizi görmüyor. Ne yaptığımızı şu an bilmiyor galiba. Tada! Bence bu kadar taş yeterli. Evet, şimdi bunları kullanalım. Ama bence önce mavi boyayayım.
Sen balığı çizecek mi yoksa şekil olarak yapacak mısın balığı? Nasıl yapacağım balığı?
Nasıl ses çıkıyor ya? Çık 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 çık. Çık çık. Böyle sesler geliyor. Deniz yapıyorum ben şu anda ama içine.
Çini yaparsın. Şöyle
Mavi rengi sevenler
parmak kaldırsın.
ve videoyu beğensin. Ve sarıyı ve pembeyi sevenler. Ama hepsinin tek normal sevenler, bir tanesini sevenler de yine de videoyu beğensin. Moru sevenler de, turuncuyu da, bütün renkleri sevenler.
Sevmesi.
Ama siyah ve beyazı sevenleri bilmiyorum. Ben siyah ve beyazı çok sevmiyorum.
Ben bunu yapıştım.
Çöp kovası neredesin?
Çöp kovası çöp. Aslında bunlar
Geldim.
Al bakalım. Bunları yiyemiyor.
Çöp kovası, sen de şunları al bir de. Geri kalanlarını. Heh, yesin çöp kovası. Ama şimdi ben sana yontacağım. Yontucumuz. Aç ağzını bir daha.
Sonra yapıştırıcıyı ver.
Evet. Yapıştırıcı çok sürünmüyor bizim. Çünkü bozuk demiştik. Yani birisi kullanmış bizim aldığımız yapıştırıcıyı.
Evet.
Kim kullandıysa acaba? Siz öyle şeyler yapmıyorsunuz değil mi? Değil mi İlayda? Söyle sen de.
Evet. Yapmayın sakın.
Hırsız olursunuz.
Evet.
Hırsız da kötü bir şey.
Evet. Biz mesela seviyoruz.
Gidebilirsin çöp kovası.
Hey!
Tamam, yine görüşürüz size. Ay.
Görüşmek üzere.
Kapa ağzını, kapa. Çöp kovası gitti. Evet. Mavi kalem gelir misin? Efendim, geldim.
Kapak gelsene.
Geldim işte, geldim, geldim. Ne yapıyorsunuz? Hadi ben boyamaya mı yapacağım?
Çöp kutusu.
Evet, tabii ki ben seni alayım.
Çöp kutusu. Çöp kutusu.
Ay, beni de rahat bırakmadınız.
Gel bakayım bu çöpler. Çünkü arkadaşlar dünyayı temiz tutmalıyız.
Evet, çöplerimizi yerlere atmıyoruz. Hep bu çöp kovaslarını atıyoruz. Çöp kovası arkadaşlarına. Evet, dünyayı koruyun. Bana atın çöpleri. Biliyor musunuz? Biz onun çöpleri yiyoruz.
Şöyle ben şunları alayım.
Lütfen bize verin. 17 saniye, 17 dakika mı olmuş ya? Allah Allah. Biz bu kadar uzun video çekmezdik. Ne olmuş yani böyle?
Video çok uzun.
Bence videoyu devamını mı çeksek? Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun devamını çekiyoruz.